Sakız mı, çikolata mı? Zor bir seçim ama bugünün mücadelesi bunu çözmemize yardımcı olacak. Görünüşe göre şanslısın. Ben bir kutu sakız aldı. Mary de daha şanslı değil. Bir kutu çikolata. Vay canına, çok fazla çikolata var. Sanırım cennetteyim. Vay canına, ne kadar sakız ve hepsi benim. Kimseyle paylaşmaya bile gerek yok. Evet, tüm gün böyle yerdim. Ah, ne güzel bir ışık. Bu ne? Kutun neden parlıyor Mary? Benimki de. Vay be. Yeni challenge'ımızda sakızın veya çikolata hangisinin daha iyi olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Peki ne yapacağız? Vay canına, bu Nutella. Benim sıra dışı bir Nutella'm var. Pembe, harika. Ben de bir kutu Nutella var. Açmak için sabırsızlanıyorum. Önce ben başlayacağım. Kapağa gerek yok. Kavanozu aldım. Ama Nutella almak için kaşığa ihtiyacım olacak. Bu gerçekten çok lezzetli. Wow! Evet, inanılmaz tadı var. Evet, çikolatadan daha iyi ne olabilir ki? Küçük Nutella sandviçinin zamanı geldi. Bir dilim ekmek alırız ve Nutella'yı iyice süreriz. Fazla çikolata olamaz. Sonra bir dilim daha ekmek alıyoruz ve daha fazla ve daha fazla. Evet, belki de bu kadar yeterli olacak. Bu dünyanın en büyük çikolatalı sandviçi olacak. Hadi başlayalım o zaman. Ay, görünüşe göre sandviç çok büyük çıktı. Bir parça ısırmak bile olmuyor. Ama bu bir sorun değil. Böyle yiyebilirim. Buradan bir dilim ve buradan. Aa, ne kadar lezzetli. Son kırıntılarına kadar yiyeceğim. Ellerinizdeki de ve yanaklarınızdaki de çikolata sorun değil. Böyle korkunç. Sen çok pasaklısın. Ya tamam, sorun değil. Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Tamam, bitti, temiz. Ben şimdi senin sıran. Daha önce hiç pembe Nutella görmedim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Tadını almak için daha fazla alacağım. Sıra dışı görünüyor. Tadı nasıl acaba? Aa, vay canına, gerçekten lezzetli. Ama nedense onu çiğnemem mümkün değil. Bu sakız ve gittikçe büyüyor. Görünüşe göre bu baloncuk patlayacak. Ops. Ben ne yaptın sen? Şimdi bu sakızı yüzümden nasıl çıkaracağım? Ey!
Bu sefer ne alacağım? Vay canına, bir tabak dolusu donat. Bende bir, iki, üç, dört, beş rulo sakız var. Bende ise beş tane çikolatalı donat var. Harika, başlayayım mı? Donatları gözlük gibi kullanabilirim. Sana yakıştı Mary. Bir fikrim var. Şimdi biraz eğleneceğiz. Bak ben nasıl yapabiliyorum. Ha? Ne kadar lezzetli bir donat. Hmm. İnanılmaz. Sanırım ikincisini de yakalayabilirim. Ham, çok kolay. Sanırım donatları yakalamak ve yemek konusunda ustayım. Vay be. Atış gücünü biraz hesaplamadım galiba. Ay. Çok abarttım. Ama ben iyiyim. Donatı da yakaladım. Bravo Mary, bravo. Hadi senin çevikliğine bakalım ben. Çilekli sakız benim en sevdiğim. Tüm gün onu yiyebilirim. Büyük baloncukları şişirmek ne kadar lezzetli ve aynı zamanda eğlenceli bir şey. O yüzden şimdi çiğneyeceğim ve kocaman bir baloncuk yapacağım. Harika. Şimdi en büyük balonu şişireceğim ve alıp hepsini yiyeceğim bu yüzden. İşte bu. Ne kadar güzel görünüyor. Ham ham. Ve şimdi o söylediğim kocaman balonu yapacağım. Ay! Ay patladı. Sanırım abarttım. Yüzüm. Sakızı çıkarmam gerekiyor. Ha, kaşlarım. Bu kötü bir fikirdi. Ah, berbat. Ben korkma. Panik yapma. Sana yardım edeceğim. Biraz boya ve fırçaya ihtiyacım var. Birkaç hafif hareketle ihtiyacımız. Ve her şey kaşların yerinde tamamdır. Teşekkür etme. Bir sürü çikolata istiyorum. Vay canına, çikolatalı pasta. Benim de sakızlı bir pastam var. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar güzel. Ve yukarıda kaç tane çikolatalı şeker var. Hadi başlayalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Yukarıdan bir parça alacağım. Bu benim en sevdiğim sakızım. Harika. Şimdi biraz daha büyük bir parça alacağım. Sanırım bunlardan biri işe yarayacak.
Vay canına. İçinde ne var? Şimdi hepsini anlamak istiyorum. Bakalım. Vay canına. Bu ne? Bir sürü sakız. İşte bu tam gereken pasta. Bakalım ne kadar şişirebileceğim. Ops. Ama bu sefer her şey temiz. Aa, hayır. Nasıl fark etmedim? Pasta mahvoldu. Sanırım sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum bak. Yeni bir şey alıyoruz. Pastanın üzerine koyuyoruz ve sonra çeviriyoruz. Şunu da kaldırabilirsin. Devam edebilirsin. Teşekkürler Mary. Haklısın. Böyle gerçekten daha iyi. Görgü kurallarını öğrenmen senin için iyi olur. Neyse pastama döneceğim. Kaşığımı kullanmanın zamanı geldi. Daha büyük bir parça alacağım. Bakalım. Ha, evet, bu çok lezzetli. Biraz daha alacağım. Ha, evet, içinde bir sürü çikolata var. Bu benim hayalim. Orada kaç tane var? İşte bu. Biraz deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Duramıyorum. Bu dünyanın en lezzetli pastası. Hepsini yemek istiyorum. Kendime bir şey yapamıyorum. Ya inanılmaz bir şey. Mary, senin neyin var? Nasıl göründüğüne baksana. Aa, her tarafım kirlendi. Ne yapacağım? Panik yapma Mary, sana yardım edebilirim. Seni temizlemenin tek bir yolu var. Hazır. İşte bu. Şimdi çok daha iyi. Aa, teşekkürler ben. Nedense hiçbir şey yok. Ah, dondurma. Tam gereken. Yine şanslıyım. Biber tadında sakız mı? Sanırım Mary önce sen başla. Bence de. Önce küçük bir parça dondurma alacağım. Nasıl da iştah açıcı görünüyor. Tadı daha da iyi. Ay. Gerçi çok soğuk. Ama çok lezzetli. Ay. Bir top daha alacağım. Çikolatalı dondurmaya bayılırım.
Evet ama burası soğumaya başlıyor. Ama yolun yarısında durmayacağım. Ay, ben belki nasıl ısınabileceğimi biliyorsundur. Bir fikrim var. Battaniyeye sarılmayı dene. İşte böyle daha sıkı, daha sıcak olmalı. Harika, yine gerçekten ısındım. Ama artık hareket edemiyorum. Nasıl yiyeceğim peki? Beni buradan çıkar. Of tamam, iyiyim. Şimdi çok daha iyi. Şimdi yiyebilirim ve sıcak olacağım. Şimdi senin sıran. Oh hayır, bu kadar acı sakız yemek istemiyorum. Önce kendime küçük bir parça keseceğim. Onu neden bana verdiler ki? Aa, bu sakız çok acı. Dilim yanıyor. Onu atacağım. Dilim yanıyor. Oh. Hayır, hayır, hayır. O sakızı yemeyeceğim. Sakın hile yapmaya kalkma. Sakızını ye. Hiç istemiyorum ama başarabilirim. Çünkü ben de acı biber gibiyim. Aa, hayır, sanırım alevler patlayacak. Dikkat et, ağzım yanıyor. Aha, dikkat et ben, saçımı mahvedeceksin. Oh, bu korkunçtu. Bir daha asla biberli sakız yemeyeceğim. Ay, sanırım Mary'nin battaniyesini mahvettim. Evet, şimdi bu battaniye kimseye yardım etmeyecek ve hepsi senin yüzünden. Yorumlarda yaz hangisini daha çok seviyorsun, sakızı mı çikolatayı mı? Ve bu arada kanalımıza abone ol çünkü multi do Challenge kanalımızda her zaman çok eğleneceksin.